Ekim ne yapmaya çalışıyor kızım bununla?
Bilmiyorum Bekir. Soru sorup durma bana.
Ekim, annen anlatacağım mı olanları? Kızım anlatma ya. Bak tekrardan başka bir şeyle uğraşmayalım Allah aşkına. Okulda olan okulda kalsın abi.
Bekir.
Ne var ya Ekim? Ya bak adamlar Ekim bir düşün. Bize yapabileceklerinin en yüksek şeyini yaptılar abi. Çıtayı buraya çıkardılar. Bundan sonra ne olacak? Mecbur arkadaş olacaklar bizi de kabul edecekler ya.
Bekir yeter tamam. Sus artık. Kalbini kıracağım, küsüp gideceksin sonra.
Ya ben sana küser miyim? Ya canım arkadaşım benim. Oh. Ha bu Selim Hoca var ya. Bugün benimle Leyla'nın olayı hakkında konuştu.
Ne dedi?
İşte sen ne düşünüyorsun? Sence ne oldu falan gibi şeyler dedi.
Sen ne dedin?
Ne diyeyim Ekim? Neyse onu söyledi. Bak yarın öbür gün gelir seninle de konuşur, sen de aynılarını söyle. Bir de o uğraşmasın, kurcalamasın olayı, olur mu?
Kurcalasın Bekir. Kurcalasın, kurcalasın da o okuldaki pislikleri bulup çıkartsın.
O inanamıyorum sana ya. Hala bu nasıl böyle düşünebiliyorsun Ekim? Bak senin yüzünden neler yaşıyoruz o okulda. Allah aşkına bırak bir bunu ya artık. Anlıyor musun beni?
Sen anlıyor musun asıl? Ya sen ne onursuz ne gurursuz birisi oldun. O kadar şey yaşandı. Sen zenginlere ne ara bu kadar gebe oldun?
Bu ne demek kızım? Zengine gebe ne?
Kendini ne ara bu kadar sattın diyorum.
Ekim. Bak kalbimi kırıyorsun ama ha, haberin olsun.
Haksız mıyım peki? Hı? Haksız mıyım Bekir? O kadar şey yaşandı, sen hala üstünü örtbas etmeye çalışıyorsun ya. Sen küçükken topunu alsalar mahallede gider abine söyler, şikayet edip dövdürtürdün çocukları. Ne ara böyle oldun? Hı? Ben anlamıyorum sen ne ara böyle birisi oldun ya?
Tamam bak. Topunuza ha!
Oho! Müşteri gelse haberin yok. Ne izliyorsun?
Ya abi dur. Versene telefonumu ya.
Bu ne oğlum? Kim yapmış lan bunu? Ha? Bu ne oğlum? Altında yazan. Lan sen de buna mı bakıyorsun? Kapat şunu. Sinsi sinsi buna mı bakıyorsun ya?
Ya abi saçmalama. Ne demek öyle sinsi falan? Ayıp oluyor ha. Biri Ekim'in hesabını ele geçirmiş herhalde. Abi.
Nereye gidiyorsun abi?
Oğlum.
Heh.
Senin olanlardan haberin var mı? Ekim'in başına gelenlerden ha?
Oğlum ne bakıyorsun öyle bana konuş konuş anlat bana. Boy boy fotoğraflar çıkmış internette yorumlara yazmışlar ahlaksız herif. Ya oğlum söyle o sosyete pazarında ne oluyor bana anlat bana susma.
Abi sakin ol, sakin ol abi.
Sakinim ben Bekir.
Bu oğlanın manitası mı ne kıskanmış bizim Ekim, o paylaşmış. Bir şey yok yani öyle.
Oğlum durduk yere mi kıskanıyor kız? Ha? Durduk yere mi kıskanıyor? Oğlum konuşsana bana doğruyu söyle oğlum. Onların arasında bir şey var mı? Söyle bana.
Yok abi yok, aralarında hiçbir şey yaşamıyorlar abi. Zaten bu Kanat bizimkinin baş düşmanı. Ama böyle bir tek kıskançlık mevzusu falan da değil. Başka bir şeyler de var yani. Rahat durmuyor ki bizimki abi. Adamların eve polis göndermiş.
Ne?
Polis bayağı.
Polis mi ne polis ya?
O yapıyor, ceremesini biz çekiyoruz abi.
Ya arkadaş ben bu kıza söz geçiremeyecek miyim ya? Lafımı dinlemeyecek mi ya? Ne polisi ya?
Deli abi deli, vallahi deli ya. Kafaya bir şey koydu mu illaki yapacak yani onu.
Tamam ben kıraathaneye gidiyorum.
Tamam abi, harbi kıraathaneye git ha. Bak başımıza bela açma. Ulan Ekim sen bizim sonumuz olacaksın yemin ediyorum.
Duy beni.